Uzak Şehir dizisini sevenler videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmasın. Uzak Şehir dizinin son bölümünde Cihan, Alya'ya onu sevdiğini ve boşanmak istemediğini açıkladı. Her ne kadar bunu boşanmamak için söylemiş gibi görünse de aslında Cihan gerçekten aşık olmuş durumda. Hatta bu aşkını kısa süre içinde açıkça dile getirecek ve Alya bu duruma inanamayarak şok olacak. Ancak Alya da duygularını Cihan'a açıklayacak. Bu itirafların ardından Cihan'ın kıskançlıkları giderek artacak. Alya ne yaparsa yapsın Cihan kıskançlıktan kendini kaybedecek. Bu durum Alya'nın hoşuna gidecek ve zaman zaman Cihan'ı kıskandırarak onun canını yakmak isteyecek. Diğer yandan Şahin ne kadar iyi bir adam olduğunu bir kez daha kanıtladı. Sevdikleri için kendini bile feda edebilen Şahin ilerleyen bölümlerde daha da ön plana çıkacak. Fakat izleyicileri üzecek yaralanma sahneleri de yaklaşıyor. Neyse ki onu kurtaracak kişi Alya olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.